Gibi normal bir vatandaş oldum. Kırmızı ışıklarda bile duruyorum.
Yalancısın sen.
Tüh be, şansa bak, tam ikna edecektim kapak açıldı. Şu herifi 10 dakika daha dövüp serbest bırakın. Daha sonra da biriniz kızı, biriniz de kızın yanında gördüğümüz salak oğlanı izlesin. Kimin nesi, kimin kesesi öğrenelim. <laughs>
Şşt, bana bak.
Defol git başımdan, geçen sefer senin yüzünden dayak yedim.
Benim suçum değil, ne yapayım? Sen saati yanlış adama satmaya çalışmışsın oğlum.
Ne istiyorsun benden?
Bu kez beni dövmenizi istiyorum.
Hayır, bu işte ben yokum.
Bak, gıcır gıcır altın bir yüzük. Üstünde de İsmail Zeynep yazıyor.
Şahsen işin içinde olmam ama seni dövecek iki adam bulurum.
Tamam, nasıl yaparsanız yapın. Ben kızın yanına sokulup konuşmaya başlayınca bana numaradan dayak atar gibi yapacaksınız, tamam mı? Kızın benden soğumasını istiyorum.
Tamam, sana iki adam gönderirim.
Kız saat 5'te okuldan dönüyor. Adamların da saat 5'te sokağın başında olsunlar.
Tamam.
Alın çocuklar yiyin. Bu hazzı iştiha sizin. Fıskiyeme de verin, o da yesin. Aşkımızı ölümsüzleştirdim artık.
Merhaba.
Ah, siz miydiniz?
Evet yavrum, ben geceleri çok fena horlarım. Zaten ayaklarım da bozuk tulum peyniri gibi kokar ve...
Ve evet. Homoseksüelsiniz.
Hayır, iktidarsızım.
Bizim kıza sarkan şu herifi ufalayın çabuk.
Emredersin Kültigin abi.
Bu sorunların hepsi hallolur. Yeter ki siz iradenizi kaybetmeyin. Bütün bu sorunlar halledilmeyecek sorunlar değil.
Ya iktidarsızlığın neresi hallolur? Halledilmez. Benden kimseye yar olmaz yani.
Üzülmeyin, bunlar geçici şeyler. Hadi çav.
Aa, gidiyor musun?
Evet.
Şşş, lan kıl! Ne asılıyorsun hanımefendiye?
Nerede kaldınız be? Kız gidiyor işte.
Çok mu bekledin bizi anam?
Tabii yarım saattir lafı uzatacağım diye imanım gevriyor.
Biz şimdi seni 2.80 uzatalım da gör.
Ah ah ah! Ah! Şimdi vurmayın ben! Ulan şimdi vurmayın! Kız görmüyor lan, vurmayın!
Aa, manyak lan bu! Sen bize telefonunu bırak, biz seni sonra arar döveriz.
Ah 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 ah!
Rahat bırakın adamı.
Yavaş vursanıza lan! Ah ah!
Yavaş ha! Al, al bu yavaş, al! Bu Gülçin için, bu da Gülçin için, bu da Gülçin için.
Gülçin için al, bu da.
Ah ah! Ah!
Bu Kasımpaşa'dan Hasan ve Arif için. Beyoğlu'ndan Hasan ve Muhsin için al. Emirgan'dan Muhlis ve askerdeki dayısı Alican için.
Ah!
Lütfen kavga etmeyin, lütfen!
Ulan salaksınız siz be! Konuştuğumuz gibi dövecektiniz ya beni yavaş yavaş hadi!
Eğer beğenmediysen başka çeşitlerimiz de var.
Ah! Ulan bu yüzüğü ben sizden almasını bilirim. Ah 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 ah!
Hadi yürü!
Alçaksınız siz, alçak!
<laughs> Üzüldün mü cicim?
Sen bir canavarsın.
Biz sana yan gözle bakan herkesi böyle yamulturuz işte. Bundan sonra da bir daha yanında erkek sinek bile görmeyeceğim, tamam mı?
Saat tam 5 ve köşe başında kıza asılıyorlar. Bize tarif edilen adama pek benzemiyor ama. Olsun, şimdi onu numaradan döveceğiz, tamam mı? Sert vurmak yok. Tamam.
İkinci defa da böyle bir şey affetmem, yanında erkek sinek bile görmeyeceğim, tamam mı?
Çek ellerini pis herif.
Efendim, anlamadım.
Biz şimdi sana anlatırız pis sapık. Gel, gel lan buraya.
Deli misiniz lan? Deli'den susadınız siz!
Ulan bu salaklaştı gene. Hani biz bu herife numaradan vuracaktık, o da bizden dayak yiyecekti. Olsun, biz gene de işimizi yapalım. Irz düşmanı seni.
Ulan ikinizi de harcarım burada. 120 sene cezaya delik deşik ederim, bundan sonra çan süzgeci olarak görev yaparsınız.
Ateş ediyor, kaçalım, kaçalım abi, hadi yürü buradan kaçalım, gösteririm.
Sen bir böceksin Kültekin, jafsın sen!
Demek plakasını alamadın ha? Hayır, araba çarptı kaçtı. Plakasını okuyamadım. Okusam da sökemezdim ki zaten.
Hadi bakalım çocuklar yatağa, hadi hadi.
Sen hiç aşık oldun mu eleman?
Hayır, ama şimdi olmak üzereyim.
Çok güzel evlat. Herkes aşkın iksirinden tatmalı. Aşk bir sudur, iç iç kudur evlat.
E artık yatmanın zamanı gelmedi mi Cevat?
Yatmak mı? Daha dün yakınlaştık hayatım. Bu kadar acele niye? Önümüzde daha çok gün var. Çok güzel günler göreceğiz.
Bak şimdi sana bir çakarım, o güzel günler göremezsin. Yatacağız ulan yatacağız. Uyuyacağız, uyuyacağız.
Şiddetin ne hoş, ne güzel hasretin. Sevdikçe sevesim geliyor fıskiye.
Ay, hadi hadi, hadi Allah rahatlık versin.
Belki bedenim gidiyor ama ruhum burada kalacak.
Ruhunu da al git. Burada kimseye yatacak yer yoksa zaten.
Gidişim sessiz olsa bile dönüşüm muhteşem olacak fıskiye. Ama şimdi sen bana hak ver Allah aşkına. Ben şimdi tek başıma eve gidip nasıl yatarım?
Git al, onunla yat hadi.
Hadi Allah rahatlık versin.
Kız Fıskiye, adama kötü muamele etmesene. Çocuklar ilk Macar salamlarını bu adamın sana olan aşkı sayesinde yediler. Nankörlük etme. Biraz cilve yapsana adama. Sana sırılsıklam aşık işte.
Aman ne bileyim, yapmaya yapmaya cilve yapmayı da unutmuşum.
Yahu bıçaklara ne oluyor bu evde? Bir tane bile bıçak kalmamış.
Vallahi ben hiç görmedim.
Her gün evden bıçaklar birer birer eksiliyor. Yatmadan bir dilim ekmeğe reçel sürüp yiyeyim dedim, bıçak bulamıyorum.
Benim usturalardan birini kullan. Ay, onu saklamayı unutmuşum.
Efendim?
Yok bir şey. İmaret Baba gelmesin diye Sübhaneke okuyordum.
Sen gene balkonda mı yatacaksın?
Yok canım, İmaret Baba falan gelir, neme lazım.
Bu meseleyi halletmeden koynumuza girmeyi düşünmüyorsun herhalde.
Vallahi bütün gün uğraştım. Onu ikna edeyim derken Mercedes çarptı. Ah, ama merak etmeyin. O yakında benim peşimi bırakır.
Sana tanıdığımız süre bu gece yarısı doluyor ona göre.
Anlaşıldı. Ben yine balkonda yatıp İmaret Baba ile çene çalacağım.
Ha, aman aman dikkatli ol. İmaret Baba sinirlendiklerini iktidarsız da yapıyormuş.
Ya.
O zaman içeride yatarım.
Herkes yatsın bakayım. Gece horlayan olursa babanızın çorabını koklatıp uyandırın horlayanı.
Sana tanıdığımız süre bu gece doluyor.
Sana tanıdığımız süre bu gece doluyor.
Sana tanıdığımız süre bu gece doluyor.
Bu işi halletmem lazım. En değerli varlığımı kıskanç karılarıma kurban edemem. Onu korumam, gözüm gibi sakınmam lazım.
Bu sefer işleri tamam Zeynep. Bu İmaret Baba hikayesine çok inandı bu bunlar. Bu gece de korkuttun mu tamam. Yarın pıllarını pırtlarını toplayıp giderler bu evden.
Hadi göreyim seni, benim aslan kocam.
Heh, keseceklermiş. Şimdi kesinler de görelim bakalım. Burası Amerika'ydı sanki.
Oynama şıkıdım şıkıdım. Oynama şıkıdım şıkıdım.
İmaret Baba!
Oynama şıkıdım şıkıdım. Oynama şıkıdım şıkıdım.
Aa, İsmail!
Benim ya. <laughs> Çocukları biraz eğlendireyim de dedim.
Ulan ne cins adamsın be. Hadi siz de yatın hadi. Hadi.
Hadi herkes yatsın!
Hadi gel koş.
Ha!
Aa,
Ne ulan o önündeki?
Koruma kalkanı.
aa, delirdin mi sen?
Hayır, siz delirdiniz, ben de nefsi müdafaa yapıyorum.
Hadi yatalım. Bunun saçmalıklarıyla uğraşacak halimiz yok. Hadi!
Sen de koca adamsın be birader. Böyle numaralar yapmaya utanmıyor musun? Neyse hadi. Allah rahatlık versin.
Mısır'daki büyük dedenizin amcaoğlu sizlere ömür efendim.
Ha? Benim Mısır'da öyle bir tanıdığım yok ki.
Varmış efendim, o ölünce size yüklü bir miras kaldı.
Kaç para miras kaldı bana?
Para değil efendim, ortada para falan yok.
Bana kalan nedir?
Size amcanızın haremi miras kaldı efendim. Buyurun güle güle kullanın.
Hepinizin işine son veriyorum. <laughs> Muhasebeye uğrayın, çeklerinizi hazırlasınlar. <laughs> Aa, yok! <laughs> Yok! Yerinde yok! Erkekliğimi kaybettim avukat bey. Hükümsüz. Bu haremi alın. Fakirlere dağıtın. Benden onlara fayda yok. <laughs>
Yumurtanın sarısı nereye gitti yarısı?
Ulan ben şimdi sizi... Ay! Of, of be, bu da rüyaymış. Daha doğrusu sonuna oh. Baş taraf gerçek olsaydı.
Hayatta gerçek olan bir şey yoktur evladım.
Ay! İmaret Baba!
Himaret baba mı?
Aa, bana bak İsmail, işin suyunu çıkartın ama. Bırak artık bu hayalet numarasını falan, tamam mı?
Bağırma melun, çarparım şimdi.
Aa, sıktım be. Esas ben sana çarpacağım şimdi İsmail. Çıkar şu üstündeki çarşafı salak. İsmail sana söylüyorum. Aa! Aa! İsmail sen oradasın.
Evet baba buradayım.
Peki buradaki kim?